Şimdi e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tabii yaşadığı on beş Temmuz öncesinde FETÖ kumpasları, Ergenekon davalarıyla vesaire yapılan şeylerle devlet yapımız hırpalandı. Bu bir gerçek, kurumlar zarar gördü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yeniden yapılanıyor. Yani daha güçlü olması hepimizin dilek ve temennisi. E, devlet aklı denen bir şey var. Bakın. Türkiye'nin silahlı kuvvetleri var. Emniyet mensupları var. MİT'i var. Bunlar birebir vatan müdafası için gece gündüz çarpışıyorlar. Bize gösterilen mücadeleleri var, gösterilmeyen var. Hakkari'de eksi otuz derecede o sınır boylarında bekleyen e, güvenlik güçleri, kuvvetleri, e, yüz binlerce ordu mensubumuz, binlerce güvenlik gücümüz, MİT'imiz ve canlı her şeyden önce devleti bayrağı için öne atan milyonluk Türkiye. Efendim yüzde beş oyu varmış, on oyu varmış. Bilmem bu halkın özellik hakkı varmış, şuyu varmış, buyu varmış. Bu Anadolu coğrafyasını kanlarıyla, canlarıyla vatan yapan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir parça toprağını demokratik kisvelerle, özellik talepleriyle vesaire getirip kopartmaya çalışanların başında balyoz gibi iner Türkiye. Demokrasiyi de rafa kaldırır, anayasayı da rafa kaldırır. Söz konusu vatan olduğu zaman. E, efendim şu kadar oy almış, bilmem ne almış, İş oraya dayandığı zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti her şeyin gereğini yapar, kendini korur. Bütün devletler korur kendisini. Hatırlayın, bundan birkaç yıl önce İspanya'da, Katalan'da e, bir seçim yapıldı. Bir tanesi özellikten özellikten bahsetti liderleri. İtalya'ya kaçmak zorunda kaldı. Aranıyor. Dünyanın her yerinde hiçbir ülke kendi toprağının bir karış parçasını bir yerle müzakere etmez. Savaşmadan da kimseye vermez.
Çok doğru.
Savaşmadan vermez. Kim bizden bir karış toprak almak istiyorsa kardeşim, ödediğimiz bedelin karşısı gelirler, öder karşısında alırlar bizim. Bakın. Efendim biz işte Kılıçdaroğlu'nun arkasına saklanarak veya başka birisinin arkasına saklanarak. Biz geliriz işte oraya özellik otonomi isteyen birisini işte İçişleri Bakanlığı koltuğuna oturttururuz. Milli Savunma Bakanlığı'na da şunu oturttururuz. Bilmem bu tip hayali kuranlar boşa hayal kuruyorlar kardeşim.
Size Türkiye'yi kimse yedirtmez. Sistem de yedirtmez yani. Öyle kafanızda biz geliriz işte Türkiye'yi şöyle yaparız, böyle yaparız, bilmem şu anlaşmayı yaparız, böyle deriz. Hayali kuranların hepsinin hüsrana uğrayacaktır. Bunu bir yere not edin. Türkiye böyle beleş kazanılmış bir ülke değildir. Bedeli ödenmiştir. Her cephede savaşarak kazanılmıştır burası. Bazılarının tarih bilgisi çok düşük. Zannediyorlar ki Atatürk bir darbe yaptı. E, şeriat devleti olan Osmanlı'yı sona erdirdi. İstanbul hükümetini e, lağvetti. Ankara'da bir laik cumhuriyet kurdu. Kafirlerden oluşan bir kadro, ekip e, İslam'ı kaldırdı, yerine laikliği getirdi gibi basit, boş beleş şeyler konuşuyor. Bunlar külliyen yalan. Biraz tarih bilgisi öğrensinler. Türkiye zaten işgal edilmişti kardeşim. İstanbul manda yönetimi altına girmişti. Fetva verilmişti Şeyhülislam'ınız İngiliz yönetimine sadık olmak, itaat etme İslam'a uygundur diye. Bu ortamda Kuvayi Milliyeciler harekete geçmiş, milletin kaderini milletin kararı kurtarmıştır. Millet kendi savunma gücünü oluşturmuş, binlerce yıllık Türklerin devleti harekete geçmiş, millet lideriyle Atatürk'le beraber Kurtuluş Savaşı sonrasında bileğin hakkı alnının teriyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurtarmıştır. Kimseden öyle beleş bedava bir devlet alarak başkentini Ankara yapmamıştır. İyi tarih okuyun. Ve bu kurtuluş mücadelesini verirken Osmanlı döneminde Şeyhülislamlar, şeyhler, tekkeler, tarikatlar bunlar Osmanlı'da yasa gereği savaşlara katılmaz, askerliğe götürmezler. Bunlara hiçbirinin emeği katkısı yoktur. Katkı sunanlardan da Allah razı olsun, o istisnadır. Ne gayrimüslimler ne de tekke ve zaviyelere bağlı olan şeyhler ve müritleri bu kurtuluş mücadelesi içerisinde değildir. Onlar savaşa götürme zorunluluğu yoktur. Ve birçoğu da Atatürk ve Kuvayi Milliye aleyhinde olmuşlardır. Türkiye Cumhuriyeti kendi de devleti, tarihini, kültürünü ve devleti kurarken yaşanan olayları tarih olarak çocuklarına okutamamış, yabancı kaynaklardan ve provokatör Türk düşmanlarının eser ve öğretilerinin etkisinde kalarak Cumhuriyete karşı sempati ve sahiplenmenin önünde büyük engel olmuşlardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, onu kuran iradeyi, Kuvayi Milliye'yi, Atatürk'ü iyi bilmeleri, öğrenmelerinde yarar vardır. Sadece Türk halkını esaretten kurtarmamış, Afrika'da, Asya'da birçok esir millete de meşale olmuştur. Atatürk'ü örnek alarak İngilizlere baş kaldırmışlar, bağımsızlık mücadelesine girişmişlerdir. Tarih bilinci gelişmemiş, milli duyguları olmayan Asalak toplum haline getirmiş toplumun bir kesimi. Bunların devleti sahiplenmesi, milleti için gidip Sur'da, Afrin'de hayatını, canını vermesi gerekiyor ki bunlar millet olmanın, devlet olmanın ne, ne olduğunu öğrenip bilsinler. Boş, beleş konuşmasınlar. Sahada bu milletin çocukları var. Mücadele ediyorlar. Bakın tiplerine, bıyık tipleri bile birbirine çok benziyor. Canını veren, vatan yapanı, bayrağı ellerde tutanı, özgürlüğü sağlayan onlar. Boş beleş hovardaca oturup konuşup fetva veren de bir kesim. Herkes bedel ödeyecek devleti için, milleti için ter dökecek. Bazıları vergi vermekten bile kaçınıyor. Boş beleş millete mücahitlik taslıyor, anlatıyorlar. Hikaye anlatmayın. Türk toplumu, Türk devleti, Türk milleti kimlerin sırtında, e, omuzunda, alın teriyle nerelerden alınmış, nerelere götürüyor bunu iyi görsünler, bilsinler. Herkes de saf keriz değil. Türkiye'de ne olup bittiğini herkes çok iyi biliyor. Hepimiz iyi biliyoruz ama devletin selameti, milletin selameti, ülkenin selameti için bazı şeyleri görmüyoruz, duymuyoruz, bilmemezliğe geliyoruz. Çünkü bizim için devlet önemli. Bizim geleceğe taşıyacağımız devlet ve özgürlük çok önemli. Burada millet olmanın, devlet olmanın ne kadar önemli, gerekli olduğu üç günde gecikmeli olsa gelen devletten belli oldu. Devleti olmayan toplumlar, milletler yok olmak zorundadır. Ee, öz, e, devlet nedir öğrenmek istiyorsanız gidin Doğu Türkistan'a, Urumçi'ye gidin. Orada devleti olmayan Türklerin ne pozisyonda, durumda olduklarını öğrenin, sonra gelin burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti bayrağını tartışmaya açın. Veya açanlara karşı müsamaha gösterin. Asla ve kata bağımsızlıktan, özgürlükten ve toprak bütünlüğümüzle ilgili hiç kimsenin konuşmasına ve tartışmasına hiçbir ortamda ve yerde müsaade etmeyelim. Ben S H P'nin bunları ilk defa bin dokuz yüz doksanlı yıllarda meclise taşımasının büyük bir yanlış olduğunu söylemiştim. Hüdapar'ın da e, aklanma gayreti veya bir miktar oyunu alma adına meşruiyet içerisine sokulması bana göre politik bir hatadır. Bunu not edin. Bir iki yıl sonra bunun bir politik hata olduğunu söyleyeceklerdir zaten. Hüdapar'la H D P arasında ne fark var? Birisi namaz kılıyor, öbürü namazı inkar ediyor. Aradaki fark bu kadardır. Siz kardeşim, Türklere nasıl bakıyorlar ona bakın. Ben hiç kimsenin Kürt milliyetçiliğine, Laz milliyetçiliğine kızmıyorum. Olabilir. Ama kardeşim adamlar o maske altında Türk düşmanlığı yapıyorlar. Bunu görün ya. Türk düşmanlığı yapıyorlar.
Ve özgürlük verdiğiniz yerlerde gidin, özgürlük, o çözüm sürecini tartışıp konuştuğunuz yerlere gidin. Türkçe konuştuğunuz için bakarsan soruna cevap vermiyor ya. Diyorsun bu domatesin kilosu kaç lira? Türkçe sorduğun için sana cevap vermiyor. Sen ne konuşuyorsun? Ne demokrasisinden bahsediyorsun, özgürlüğünden? Kime anlatıyorsun? Türkçe sordum diye bana cevap vermiyor bak. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti, milleti, e, bağımsızlığıyla ilgili ne cüret ki Türkiye'de kalkıp bu kadar rahat konuşabiliyorlar. Parlamentoya girebiliyorlar, devlet yardımı alabiliyorlar. Bu dünyanın nerede var? Bir örneği yok. Hıyanetin hazine yardımlarıyla desteklendiği bir ülke yok dünyada. E şimdi hangi partiye oy vererek Zeynel Bey? Kardeşim hangisine veren ki? Biz de şaşmışız yani. Bakıyorum, ev veriyorum, çeviriyorum kardeşim. Hatalarına rağmen A şahsına gene oy verme durumunda kalıyorum. Benim istediğim, benim gönlüme hitap eden bir parti yok ki ayağı yere sağlam basın. Ya işte A partisi iyi. Ben partizanlığı sevmiyorum. A'ya göre B kötü, B'ye göre de A kötü. Ben böyle yaklaşmıyorum ki olaya. Zaten dürüst, namuslu yönet, yönetseler, bazıları için söylüyorum, sorun kalmayacak yani. İş namussuz yönetimden kaynaklanıyor. Adam dört kere hacca gitmiş, tutuyorsun, güveniyorsun, oy veriyorsun, belediyeyi teslim ediyorsun. Adam kasasında yüz milyon olan belediyeyi teslim alıyor, beş yıl sonra teslim ederken iki katrilyon borçla teslim ediyor. Ortada bir icraat yok, iş yok. Biz bu namussuzluğa kızıyoruz. Ona kızıyoruz, karşısındaki rakibine oy vermeye çalışıyor. Al birine vur ötekine. E peki biz bu manzarayı hak ediyor muyuz ya toplum olarak? Biz hiç mi iyi seçemeyeceğiz yani? Hep kötünün iyisini mi bulup oy vereceğiz? Yani bir de siyasi zemin çok kötü ve çirkin. Ya adam akıllı böyle esahlı bir sol parti yoktur ayağı yere sağlam basan. İyi bir sağ parti de yoktur ya. Artık şuna inandık. Partilerin biri birinden farkı yok. Her parti biri biriyle ittifak yapabilir. Menfaat için yapılmayacak namussuzluk yok. Dün dündür, bugün dün, bugündür. Böyle bir siyasi tabloda işte ben bir Türk aydını olarak girip siyasi sorumluluk alıp topluma hizmet etmek istiyorum. Bu pislik, çirkefin içerisine bulaşmak istemediğim için girmiyorum. Alan, zemin, altyapı düzgün olsa, adil olsa, E, selahiyetli insanların ilerleyebildiği bir sistem oluşturulmuş olsa, seçim kanunu, siyasi partiler yasası adil olsa, benim gibi, senin gibi bu işe kafa yoran, millet için, memleket için endişe taşıyan insanlar da rahatlıkla işe soyunacaklar yani. Korkuyoruz bu çirk, çirkefin içerisine girmeye. Bir de parti menfaati için iki kere iki beş diyeceğiz. Ne kadar ayıp bir şey. Ben altmış yaşına gelmişim. Milletvekili seçildim. Genel başkanım iki kere iki sekiz derse ben de sekiz diyeceğim. Bu nasıl bir sistem? Bu nasıl bir yapı? Grup kararına göre Ramazan ayı otuz günden yirmiye düşürüldü denerse buna uyacaksın, yirmi gün oruç tutacaksın. Böyle bir siyasi yapı olabilir mi arkadaşım? Yani itiraz edebileceğim, benim bir milliyetçi ülkücünün karşı çıkacağı şeyler olduğunda ben karşı çıkmalıyım. Bir memura, işçi, emekliye zam yapıldığında bunu az bulduğunu bir devrimci iktidar yanlısı bir milletvekili çıkıp seslendirebilmeli yani insan kendi fıtratına, fikrine, inancına uygun görüşlerini rahatlıkla söyleyebilmeli. Partiler bunu baskılayabilmemeli yani. E buraya gidiyorsun, adam e, parti kararıyla namazı bırakıyor. Parti kararıyla rakı içmeye başlıyor. Oğlum siz neysiniz? Biz sizi ne olarak gönderdik? Aramıza ne olarak döndük? Biz adamı Müslüman gönderiyor. Beş yıl sonra gavur olarak geliyor. Ee, adamı oruçlu gönderiyor. Dönerken rakıyla geliyor. Yani yapısı böyle bozuyor. Sistem bozuyor insanı. Ciddi dik duran namuslu insan kalamıyor ayakta yani. Hatta artık ya abi bu adam geçen hafta böyle demişti dedim, artık onu garipsemiyorsun. Namussuzluk namus haline dönüştü. Bir de liderlerin birbiriyle olan mesela ithamları var, ağır ithamları. Ondan sonra bu iki insanın bir araya gelebilmesi dört kitaba göre uygun değil abi. Geliyorlar abi bir araya. O zaman ne diye eleştiriyorsunuz kardeşim parti başkanlarını? Sizde akıl yok mu? Yarın bunlar eleştirdiğiniz adamlar yarın bir araya gelirse ne yüzle bakacağız? Biz utanıyoruz. Birbirini suçlayanlar utanmıyor abi. Hiçbir şey olmamış gibi yola devam ediyor. Ya bu kadar ahlaksız bir siyasi tablo yapı olur mu? Yani ahlaksızlığın bu kadar zirve yaptığı bir dönem ben görmedim. Yani rahmetli ben Erbakan'ı düşünüyorum, Demirel'i düşünüyorum, Ecevit'i. Ya ne kadar seviyeli tartışmalar oluyordu. Ne kadar esprili grup konuşmaları oluyordu. E, parti genel başkanları bir araya gelip televizyonda programlar yapılıyordu. Ya Levent Kırca espriler yapıyordu, öbürü bilmem ne diyordu. Ya hepsinden soyutlandık abi. Kılıç Kalkan ekibi, Bolu Folklor takımı gibi. Her gün biri birine aynı konuda ithamlar. Yani bu sıktı, milleti bıktırdı yani siyaset kurumuna.
olan inancı kaybettirdi. Saygınlığını kaybettirdi. Yani toplum nezdinde siyaset kurumunun bir saygınlığı kalmadı. Siyasetçi ne demek diye bir sorun vatandaşa. Tek tek alacağınız cevap namussuz olmak diyecek bakın. İlkesiz olmak, ahlaksız olmak, dün dündür bugün bugündür diyebilmek, yalan söyleme sanatıdır. İnsanları kandırma sanatı. Ya siyaset bu mu ya? Bu böyle bir şey var mı literatürde? Halbuki topluma hizmet edebilmenin bir aracı, bir araç bu kadar hırpalanır mı? Bu kadar değeri düşürülür mü? Yani gurur gitmiş yani. Bunu, bu, bunların kirliliği demokrasiye zarar veriyor. İnsanların seçme, seçilme hakkını kullanmasının önündeki en büyük engellerden biri bu ahlaksızlık.